K'nın öz kütlesi ikiymiş. Şimdi K'nın öz kütlesi bir cismin öz kütlesini bulurken batan hacminin tüm hacmine oranı çarpı sıvının öz kütlesidir. Burada K'nın öz kütlesi ikiymiş. Batan hacim iki, cismin tüm hacmi üç çarpı D sıvı dediğimiz takdirde sıvının öz kütlesi buradan üç çıkacaktır. Gram bölü santimetre küp. L'nin öz kütlesini bulacak olursak L'nin öz kütlesi batan hacim üç, tüm hacmi dört, sıvınınkisi ise üçtü. Buradan da dokuz bölü dört gram bölü santimetre küp gelir. Doğru cevabımız E seçeneği olur.